Arkadaş mısınız? Ha, ne güzel. Geri gidelim arkadaşlar. Tapu Kadastro Teşkilatımızın yüz yetmiş yedinci yaşını kutluyoruz. Ben hepinize sağlık, sıhhat, başarı ve huzur diliyorum. Tabii ki kurumlar bakidir, insanlar fanidir. Bir devlet ömrü noktasında yüz yetmiş yedi yıllık bir kuruma haiz olmak ne kadar köklü bir devlet geleneğine haiz olman da aslında resmidir. Tabii ki modern Tapu Kadastro Teşkilatımız yüz yetmiş yedi yaşında ama devlet geleneğimizde tapu kütükleri eskiden beri farklı şekilde sicillerle tutulmakta. Çok daha derinlere giden, yan tarafta sergide gördüğümüz gibi birkaç yüzyıla sarih tapu senetlerini hep beraber gördük. Ben hepinize tekrar sağlık, huzur ve başarı niyaz ediyorum. Teşkilatınızın kuruluşunun yıl dönümü kutlu olsun diyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle tebrik ediyorum.
Tamam mı?